Evet, YouTube Papers, Please'e başlıyoruz. Bu oyunda bir ülkenin sınır kapısında güvenlik olacağız ve insanların pasaportlarını falan kontrol edeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Hemen yeni diyoruz. Tebrikler. Ekim ayı kurası çekildi ve kuradan isminiz çıktı. Yerleştirme için Gris'in sınır kapısında Dışişleri Bakanlığı ile iletişime geçin. Siz ve aileniz için Doğu Gres'inde 801 daire tahsis edildi. Yaşasın Arstotzka. Bu Arstotzka'da bizim şu anda güvenlik yapacağımız ülkenin işte orası. Gres'in sınır kapısı sonunda açıldı. 6 yılın ardından Dışişleri Bakanlığı güvenliğimizi sağlayabilecek mi? Hadi bakalım. 1982. Vay be. Burada askerler var. Şimdi şunu bir okuyalım. Arstotzka Dışişleri Bakanlığı resmi bülten. Sayın Memur, Gres'in sınır kapısındaki yeni işinize hoş geldiniz. Vize bölümüne kaşeyi basıp yolcuyu geri verin. Sadece Arstotzka vatandaşları giriş yapabilir. Tamam, sadece Arstotzkaları alacağız yani. Tamam. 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 Bunda bir şey yok. Alabiliriz. O kepenkimiz var. Çok güzel. Şimdi hemen çağıralım. Gel bakayım. Arstotzkalısın. Son geçerlilik tarihi burada. Herhalde zaten direkt alıyoruz bunları. Hoş geldin, hadi bakayım. Bakalım başımıza neler gelecek. Oha. Neresi burası? Impor. Kardeşim maalesef sadece Arstotzkaları alıyoruz. Bay bay. Bu da Arstotzka değil galiba. Republia. Hemen hiç. Hemen gerek yok. O senin cehenneme kadar yolun var. Kadına bak. Yine Republia. Atıyoruz bunu da. Görüşürüz.
Ne diyorsun? Neden böyle bir şey oldu ki? Bu bir tehdit falan mıydı acaba? Aha Arstotzka. Hoş geldiniz hanımefendi. Biraz yanlış bastım kaşıya ama bir şey olmaz. Burası neresi? Koleçya. Bay bay. Bu ilk günler herhalde böyle kolay geçecek. Sonradan karışacağını düşünüyorum. Arstotzka güzel. Şu tarihleri falan şu an kontrol etmem gerekiyor mu acaba? Neyse. Hemen seninkini güzel onaylayalım. Haydi hoş geldin. Senin de Arstotzka. Yalnız sen kadına benzemiyor sanki ama onu şu an bir şey yapamıyorum. Allah reddediyorum. Kardeşim gelsene. Bu bıyıklar güzelmiş ama maalesef Republia'yı alamıyoruz. Bay bay. Giriş garanti değil. Aa, bitti. Şimdi gün bir iyi. Gidelim. 30 birikmişim varmış. 50 kazandık. Kira 20. Isınma, para bitti zaten. Eşim var, oğlum var, kaynanam var, dayım niye var? Neyse hadi bakayım yatalım. Analistler iyimser. Gracie sınırında başarılı tabii. Sayemizde işe gidelim. Kasım 24. Sayın Memur, bugün insana geçerli pasaportu bulunan yabancılar ülkeye giriş yapabilecek. Güzel. Kabin inceleme aracı yüklendi. Tüm pasaportlar herhangi bir uyuşmazlık olduğunda. Tamam. İnceleme modu. Kırmızı düğme şu. Tamam. Tamam. Anladım. Şu kurallar mı? Bakalım bir. Pasaport olmalı, güncel olmalı. Başka bir şey. Aa, haritamız var. Başka kabin hakkında. Tamam. Lan hadi almaya başlayalım.
Evrakları alayım. Koleçya kadın 83 10 11. Ablacığım sanki geçmiş ya. Aa, 10 80, ha biz 82'deymişiz pardon. O zaman sıkıntı yok, geçebilirsin. Sorun çıkartmayın, aynen öyle. Antegria kadın 82 11 7. Aa bak bu geçmiş. Ablacığım maalesef sorgulayalım. Ne hatası? Boş konuşma, görüşürüz. Hadi hızlı azıcık. Daha evim var, oğlum var, eşim var, dayım bile var. Bunlara yemek götüreceğim. 84 tamam, erkek. Tamam o zaman hadi geç bakayım. Hadi hemen bir sonraki. Galiba ne kadar fazla kişi geçirsek o kadar para kazanıyoruz. O yüzden hızlı olmam. Acele mi et? Aa, 84. Acele edelim. Otobüs geçecekmiş kral. Allah Allah. Keşke geçirmeseydim onu. Ayar oldum. Kulesinin yüzüm bir kaymış gibi ama. 84 erkek. İyi hadi geç. Acaba başka bir şeye bakmam gerekiyor mu şu an? Sadece tarihe bakıyorum. Aha. Oo, şehire falan. Selam yok, çok sıkılmış gibisin. Bu ne? Allah, ahlaksız teklif geldi. Gerek yok kardeşim, bunu al geri. Uyarı yedik. Şehre de bakmamız gerekiyormuş. Kadın 8307 28. O, bu geçmiş. Ha yok, 82 değil pardon. O zaman neyi bakacağız? Orveç Honor'a mı bakacağız? Orveç Honor tamam varmış. Şunu da Allah'a istemiyorum. Yok, uğramayacağım, git. O zaman bunu şöyle alalım. Ya da şöyle alalım. Kardeşinin tip sanki uyuşmuyor gibi. Bunun seninle alakası yok. Allah. Lan kaçıyor. Vur. Vursana. Al, bomba fırlatıyor. Allah kahretsin. Kolsuz herif ya.
Terör saldırısından dolayı mesai erken bitti. Ya para kazanamadık. Para bitti ya. <coughs> Yatalım. Daha fazla güvenlik, daha fazla inceleme. Koleçyalı provokatörlerden şüpheleniyor. Koleçyalı mıymış o adam? Bakalım ne olacak. Ama bak asker sayısı arttı. Tabii bir tanesi beceriksiz olunca yabancıların giriş sınırlarını tüm yabancılara geçerli bir giriş bileti. Ama yabancılarda diyor yani Arstotzkalarda aramayacağız galiba. Yolcu gelmeden önce bilgileri kontrol edin. Tamam. Tamam. Yine şuraya alalım haritayı. Böyle yapalım. Çağır. Republia 82 11 25 tam bugün bitiyor be. 84 tamam. Republia'da Bostan. Bostan varmış. O zaman geçebilirsin. Kaşı basamadım ama boşver, önemli değil galiba. Hadi hemen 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 hemen. Ha tamam, Arstotzka. Ha yok, Obristan'da şey yok. Nerede senin giriş bileti? Sorgula. Kardeşim varsa niye vermiyorsun? 11. Bunlar galiba direkt bugün aldığı için hepsinin tarihi aynı olacak. 84 tamam. Ben Obristan'a bir bakalım. Obristan tamam varmış. O zaman geçebilirsin. Gizemli bir Ya ben istemiyorum sizi, gidin ya. Çete misiniz siz? Bir de şeyin yok. Ah varmış. 82 11 84 Hayyan Impor'da. Nerede impor? Hayyan var. Geç. Ama şu tekliflerinizden istemiyorum artık. Ben bir yılda avay sormayacağım. Hayır. 2 gündür geliyorlar. Korkmaya başladım. Obristan'da hemen bir bakalım Skal var mı? Skal varmış. 82 11 9. Hadi bakayım. Belgenin tarihi geçmiş. Öyle mi? Allah Allah, nasıl olmuş o ya?
Bu harita işi çok zor galiba ya. Bir sıkıntı yaptı. Niye? Neden ki? Erkek 84 Arstotzkalı, o yüzden şey aramayacağız galiba da ben bir yine emin olmak istiyorum. Değil. Yabancıların diyor ya, gerek yok. Hadi görüşürüz. Sen de kral, eyvallah. 8401 8212 güzel. College ya da Yurko City. Yurko City varmış. O zaman onay. Sonra çıkartmayın, aynen öyle. Lan ne oldu? Baktım. 10, 82 12 diyordu. Aa, buna bugünün mü tarihi olması lazım? Öyle galiba. Tamam, 11.25 83 harita Antegria hazır, tamam. Hadi geç. Kardeşim şey nerede? Hadi bileti geçti, pasaportum bile yok. Lan ne diyorsun? <laughs> Gel kral. Amcam ya. Unutmuş herhalde. 82 11 25 84 Imporda Lesrenadi. Kardeşim Imporda Lesrenadi yok. Hayırdır, sahte belge falan? Git o zaman, bir şey bilmiyorsan. Bana sahte belge kakalamaya çalışıyor. Kardeş biletin yok. Ben unuttum diyecek. Oo, o zaman gündemi azıcık. Arada bir haberlere baksan çok iyi olacak. Dünyadan haberi yok adamın. Yazık.
8404 1125 erkek Antegria ST Marmero var. O zaman gir bakalım. Obristan, Orbistan. Ay Obristan. On... Ha, saat bitti. O zaman seni şöyle yavaş yavaş. Tamam, 8401 1125. Bu yalnız sen değil gibisin. Ameliyat oldum. İnanacağız mı? Şuradan bakalım. Alaka yok. Herhalde kabul edeceğiz. İyi hadi inanalım bari. Gerçi azıcık da andırıyor gibi ha. Sonra yanaklar falan. Gerçi çene gitmiş biraz. İnşallah ceza vermez ya. Of ya. Ama ben iyi niyetli olduğum için kaybettim. Paramız bitti. Aa, bunları kısabiliyormuşum. O zaman size hiçbir şey yok bugün. Hadi yat. Genişletme çabaları ne diyor oğlum? Niye sınır kapısını genişletiyoruz? Sayın artık daha detaylı özlük bilgileri istenmekte. Arstotzka vatandaşlığı kimlik kartı. Geçerli giriş izni. Tamam. Giriş biletleri. Ha, giriş bileti yok. Giriş izni var. Yeni belge için tamam. Konuşma kaydını tamam. Tamamdır. Şu kurallara bir bakalım. Tüm belgeler vatandaşlık kimlik tamam. Ha, belgeler. Bölgelerimiz var. Giriş izni. O mühür falan kontrol edeceğiz. Hadi bakalım. Sıradaki Seyahat amacı çalışmaya gelmiş. Süre 6 ay. Tamam. 12-23 tutuyor. Şu giriş iznine bakalım. Giriş izni tutuyor. Bu 84 tutuyor. Başka Londra, Obristan'da. Bunlar galiba yavaş yavaş ezberlemem gerekiyor da. Yani şu anlık öyle bir şey istemiyorum. Hadi o zaman geç. Amacın ne? Çalışma. Tamam. Bir yıl. Tamam. 82 11 22. Yalnız bunun bir tarihi geçmiş. Kral. Ablacığım. Maalesef. Anca geçebildiysen o zaman ben de anca izin veremedim. Gözlerini aç da. Yalnız giriş bileti artık yok. Biletler yok maalesef. Bırak geçeyim ne? Bırak geçeyim. Şeyin izni yok. Bir haberlere baksaydın gerek yoktu o kadar bayılmaya. Gerçi bu giriş izni daha pahalıdır herhalde. Amacın ne? İş ver, çalışma. Tüm sene. Tamam. 12-20. Buradaki sen değilsin. 84 tamam. Import'u enkiyor. Oha. Bu ne? Ha. Parmak izini alacağız. Kağıdı yolcu verin. Hadi bakayım. Bunlar sanki aynı değil gibi. Aynen. Hayırdır? Kimi kandırıyorsun sen? Geçirmiyorum. Al bunu. Bunu da al. Parmak izi bizde kalıyormuş o. Ziyaret. Yalnız turistik sayılmıyor sanki ya.
Sayılıyormuş. 82 11 24 maalesef geçmiş. Oğlum ziyaret edemeyeceksin. Yenileyip hemen gelebilirsin aslında. Maalesef. Kurallar ne derse o. İnisiyatif alamıyorum. Allah senin belanı versin. Bela okuyor bana. Turistik tamam. 60 gün. 2 ay yani. 12 tamam. Antegra'da ST Marmero vardı, hatırladım şimdi. Aa, isimlere falan acaba bir şey var mı? Allah. Turistik tamam. Şu izni bir tamam. O zaman sıkıntı yok, geç. Allah bu değil. Ya bakmadım bir şey var mı diye. Yokmuş, tamam güzel. Gezi, turistik 14 gün tamam. 12 13 83 Publia Trglorian. Bakalım. Publia Trglorian varmış. Erkek yazıcı. Aa, Tolga Yazıcıoğlu. Aa, Türk kardeşim, geç direkt, hiç bakmayacağım bile ya. Geç. Tolga abi ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hatalar bir şey olmaz, ben geçirdim onu. Abi bu ne? Dayı kendim mi yaptım bunu? 1, 2, 3, 4 tamam. Kobrastan. <laughs> Kobrastan neresi? Obristan mı yazmaya çalışmış acaba? Önden onaylı. Ay be kral. Yalnız maalesef. Giriş belgen yok. Senin tek sorun giriş belgesi değil de. Maalesef. Bastım abicim. Ne diyorsun? Sen pasaportu beğenmemek, ben anlamak. Vay, Wolverine gelmiş. Aa, Arstotzkalı. 84 tamam. İsme bakacağım bu sefer.
Başka şu şeye bakacağız. Altan var, tamam. O zaman sıkıntı yok, geç. Bu bizden Arstotzkalı. Yaşasın Arstotzka. Çalışma. Bir sene, tamam. Vitali Arpihov. Arhipov Vitali. Tamam. 82 10. 82 10 mu? Bir ay bir geç kalmışsın ya. Seni o zaman kazıklamışlar maalesef. Görüşürüz. Gel, gel bari geçtiğim hemen. Lan bir günde niye böyle oldu? Üşüdülerse ısınmaya veriyorum. Yemeği çek. Açlar da ama aynı zamanda. Bir gün daha üşürlerse hepsi hasta olur bence. Isınma kalsın. İlaç da verelim. Gerçi paramız var, şunu. Hadi acıdım size ya. Ha. Aa. Bir seslerde konumu bilmiyor. Republic'e kaçtığı düşünülmekte. Kıskançlıktan kız arkadaşını öldürdü. Bir katil arıyoruz. Ama bunu artık bir sonraki bölümde arayacağız. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.